Kur'an'da surelerin hemen başında, söylemen gerekir işinde aşında. Unutma günlük hayatın telaşında. Besmele çekersen bolluk berekettir. Bu Müslümana yakışan harekettir. Kovulmuş o şeytandan Rabbine sığın. Adını zikretmek olsun ilk yaptığın. Görürsün Alak suresini açtığın. Yaratanın adıyla oku ayettir. Besmele'nin önemine işarettir. Ondan başkası ol deyince olduramaz. Kul Rabbini anmaktan geri duramaz. Başka bir söz o boşluğu dolduramaz. Besmele Allah'a olan muhabbettir. Besmelesiz olmak ne büyük gaflettir.